Demir eksikliği dendiğinde ilk rastlanan halsizlik, yorgunluk, çabuk yorulma, merdiven çıkarken özellikle bacaklardaki kramp hali, kronik kalp yetmezliği olanlarda çarpıntı, nefes darlığı, özellikle çocuklarda öğrenme bozuklukları, uykuya eğilim, konsantrasyon bozuklukları, yine özellikle çocuklarda dikkat bozukluğu, yine yetişkinlerde ortaya çıkabilecek konsantrasyon ve dikkat bozuklukları, çocuklarda gelişme geriliği, katı gıdalarda ortaya çıkan yutma zorluğu, tırnaklarda kolay kırılma, çabuk saç dökülmesi, ellerde ve ayaklarda üşüme, soğuğa karşı bir intolerans, parmaklarda kaşık tırnak denilen özel bir e, bulgunun ortaya çıkması, ileri vakalarda hatta dalak büyüklüğü ve özellikle çocuklarda bazı enfeksiyonlara eğilim, mesela sık üst solunum yolu enfeksiyonları veya sık mide bağırsak kanalı enfeksiyonları demir eksikliğinin bulguları olabilir. Ayrıca dudak kenarlarında ortaya çıkan angular stomatit dediğimiz böyle çatlakların oluşması, dilde ortaya çıkan bir takım bulgular da demir eksikliğinin belirtileri olarak görülebilir. İşte bu bulgulardan herhangi birine sahipseniz ve bütün bunlara ek olarak çok aşikar bir kanamanız varsa, özellikle kadınlarda adet dönemlerinin uzun olması, sıklığının adet sürelerinin birbirine yakın olması ve fazla miktarda kanama olması gibi durumlarda mutlaka demir eksikliği açısından değerlendirilmeniz gerekir. Bir diğer önemli nokta ise gebeyken de mutlaka demir eksikliğinin değerlendirilmesi ve eksikliğinin olup olmadığının bilinmesi gerekir. Tanıda basit bir kan sayımı, serum demir ve serum demir bağlama kapasitesi ve ferritin değerlerine bakmak çok kritik. Ferritine tek başına baktığınızda bu birçok iltihabi durumda yükselebildiğinden bizi yanıltıyor. O nedenle serum demir ve demir bağlama kapasitesine de bakıp transferin satürasyonu dediğimiz bir değerin hesaplanması ve ferritin değerinden bağımsız olarak bu değer de göz önünde bulundurularak tedavinin planlanması gerekir.